Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı bugün sizlere Amasya'dan sesleniyor. Şu anda yanımızda Serdar Bey var. Serdar Bey bu bölgede erkek kuaförü üzerine faaliyetlerini gösteriyorlar. Biz de kendilerini ziyaret ettik. Bakalım erkek kuaförü üzerine burada hangi çalışmaları yapıyoruz, neler yapıyoruz kendisinden hep birlikte dinleyeceğiz. Serdar Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz. Çok teşekkür ediyoruz Serdar Bey. Tabii ki de yapmış olduğumuz faaliyet ve hizmetlerden bahsedeceğiz ama öncesinde biraz sizleri tanıyalım. Serdar Bey kimdir, ne kadar zamandır bu sektörün içerisindedir?
Ben 2003 yılından beri bu mesleğin içerisindeyim.
Aslında uzun yıllarda olmuş. 2003 yılından beri erkek kuaförü üzerine çalışıyorsunuz, doğru mu?
Aynen doğru. Doğrudur, çalışıyoruz. Hiçbir şikayetimiz de yok çok şükür.
Peki bu serüven nasıl başladı Serdar Bey? Öncesinde şimdi genelde işte çıraklıktan gelinir vesaire vesaire. Sizin serüveniniz nasıl oldu?
Bizim ya okul olayı sıkıntıydı yani okumak istemedim. Okumak istemeyince de meslek sahibi olalım dedik. Girdik. O gün bugündür çalışıyoruz. Hiçbir sıkıntı, hiçbir problem yok. Yalnız şimdi günümüzde çırak sıkıntı, kalfa sıkıntı bulamıyoruz çalıştırmaya. Yani bunlar bizde bayağı bir sıkıntı olmaya başladı.
Aslında siz okuldan sonra okul hayatına tercihen iş hayatına atılmak istediniz. Daha öncesinde kendiniz eminim ki belli başlı yerlerde çalışmışsınızdır ama şu anda hali hazırda ne kadar zamandır Amasya'da kendi işletmemizin başındayız?
Ben tamamen kendime 7 yıldır çalışıyorum. 7 yıldır kendime çalışıyorum. Daha öncesinde kalfa olarak çalışıyorduk. Şu anda 3 kardeş, üçümüz de bu işin içerisinde çalışıyoruz.
Farklı yerlerde tecrübe edindikten sonra dedik ki neden kendi iş yerimiz olmasın ve üç kardeş aile işletmesi olarak zaten işi öğrendiniz ve biliyorsunuz. Bu işi yapmış oldunuz. Şimdi artık ben erkek kuaförü üzerine neler yaptığımızı sizlerden dinlemek istiyorum Serdar Bey. Bir erkek kuaföründe olması gereken hizmetler neler ya da biz burada hangilerini yapıyoruz?
Biz burada saç sakal tıraşları faaliyetlerimizi yapıyoruz. Saç boyama var, cilt bakımı var. Genelde ağırlıklı öğrenci zaten bizim bu kesimimiz, üniversite bölgesi olduğu için. Keratin uygulamaları falan var mevcut elimizde.
Aslında hizmetlerimizi ben şimdi böyle ikiye bölecek olsam zaten bir erkek kuaföründe olması gereken saç sakal tıraşları var. Bunun yanı sıra saç boyama var. Aynı zamanda da işte şu anda erkeklere yapılan cilt bakımları olsun, keratin bakımları olsun. Yani erkek saç kesiminden ziyade erkek bakımıyla alakalı da burada çalışmalar yapıyoruz.
Yapıyoruz. Çok derin olmasa da yapıyoruz.
Peki uzun zamandır aslında bu bölgenin esnafısınız, çalışanısınız. Müşteri memnuniyetleriniz nasıl bu bölgede?
Çok şükür hiçbir şikayet, bir sıkıntı yok. Müşteri memnuniyetimiz falan güzel. Dediğim gibi yani bizler genciz. Genç müşteriler olduğu için herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi herhangi bir yaşlı bir insanı buraya koyduğun zaman Olmuyor, yürümüyor, olmaz yani.
Sonuç olarak gençlerin istediklerine yönelik burada hizmet verebiliyorsunuz ve onları buradan memnun ayırabiliyorsunuz. Çünkü bunun kadın erkeği yok. Kuaför sektöründe insanlar sizlere güvenip sizlerin koltuklarına oturuyorlar, saçlarını emanet ediyorlar, dış görünüşlerini emanet ediyorlar ve yapılabilecek en ufak bir hatayla bile de faciayla da kalktıkları olabiliyor bazen. Bu kadında da erkekte de bu şekilde.
Kesinlikle aynen, aynen ciddi bir şey.
Ama önemli olan tabii ki de burada yapmış olduğumuz işin arkasında durmak. Eğer bir hata varsa da zannediyorum ki onu telafi etmek.
Tabii ki, kesinlikle.
Peki burada sizleri neden tercih etmeliyiz erkek kuaförü sektöründe? Farkımız nedir? Hizmetlerimizin arasında bizi ön plana atan unsur ne?
Bizi ön plana atan unsur kesinlikle işine özentili olmak gerekiyor. Yani özenti çok önemli, önem çok önemli.
Yani işi özveriyle yapmak, özenle yapmak.
Kesinlikle özveri olacak, önem olacak. Bir de müşteriyi şey yapacaksın ya böyle müşteri kıymetli.
Evet.
Bizim için kıymetli yani kıymet verdiğini hissettireceksin müşteriye kesinlikle.
O zaman Serdar Bey şöyle diyebilir miyim? Sizin kuaförünüze gelen bir beyefendi bu koltuktan memnun kalmadan ayrılmaması için elimizden geleni yapıyoruz.
Kesinlikle.
Son olarak kullanmış olduğumuz sosyal medya hesabının da adını izleyenlerimiz için alalım ki onlar da girip bakıp incelesinler.
Tamam, Instagram hesabımız var dükkanımızın adına. Salon Serdar ve Nihat adına Instagram sayfamız var.
Bu kullanıcı adıyla sizlerin sayfalarını ve yapmış olduğu faaliyetleri eminim ki paylaşıyorsunuzdur. Onları daha yakından inceleyebilirler, değil mi?
Kesinlikle, aynen.
Röportajımıza, programımıza katıldığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Renk kattınız programımıza. Röportajımızı bitirmeden önce izleyenlerimize var mı söylemek istediğiniz müşterilerinize Amasya'ya birkaç cümle alalım sizlerden.
Bizi tercih ettikleri için bütün müşterimize çok teşekkür ederim. Seviliyorlar. Seviliyorlar.
Sevildiğinizi bilin diyoruz. Burada güzel saç kesimleri, cilt bakımları vesaire bunun benzeri hizmetler için zaten Instagram sayfamızın adını söylemiştik. Eminim ki orada numaranız ya da adres bilgileriniz de vardır. İnceleyebilirsiniz. Burayla iletişime geçebilirsiniz. Şehirden Haberler programı yolculuğuna Amasya'da kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.